Sana bir teklifim var. Sen de gel bizimle İsviçre'ye.
Ne?
Üçümüz gidelim. İzabel'le konuştum. Bize oradan ev bakacak. Sen, ben, Melek. Üç kadın kendimize yeni bir hayat kuralım. Ne dersin?
Efe Oğlan'dan uzak bir hayat.
Sadece kendimize ait bir hayat.
Kız ben yol bilmem, dil bilmem. Nasıl kuracağım cavır elde o hayatı?
Ben öğretirim sana.
Yok. Sana ayak bağı olurum.
Hayır. Bana omuz olursun. Birbirimize omuz oluruz işte. Tamam. Ben işe gideyim. Sen de biraz düşün. Akşam gelince konuşuruz, tamam mı?
Ee, rahatsız ediyorum değil mi? Ben Elvan'la konuşacaktım.
Hoş geldin. Buyur geç.
Benim zaten çıkmam lazım. Size iyi günler. Halise Hanım. Tebrik ederim, gelininiz hamileymiş.
Sağ ol. Meleği göremiyorum ben. Yok mu?
Sancar abim işe götürdü.
E bu kadın bebeği öğrenmiş. Sancar hala nasıl girip çıkıyor bu eve?
Bilmiyorum ana. Ee, güle güle oturun demeye gelmediğine göre. Niçin teşrif ettin ana?
Senden özür dilemeye geldim.
Özü mü?
Kız, kıyamet falan mı kopacak? Sen hasta mısın? Ateşin mi var? Allah gecinden versin, ölüyor falan mı?
Kız niye şaştın bu kadar? O kadından yani Nare'den dilemişim. Evimin gelininden mi dileyemeyeceğim?
Benden özür dileyecek kişi sen değilsin ana. Beni o evden kovan oğlum.
Dile. O da dile. Emmi benim özrüm başka. Yahya benden ötürü kovdu seni.
He, doğru ya. Kafasına silah dayadıydın değil mi? Bak ben o kısmı unutmuşum.
Elvan etme. Cahilliğine ve ana sevgisine ve. Emme benim oğlum sensiz edemez. O koca konak da sensiz olmaz. Dön evine kızım hadi.
Hayırdır ana? Eşek eşeği ödüncüne kaşığımış. Benim ödüncüm ne?
O nasıl laf kız?
Ne bileyim. Hamile gelininle başa mı çıkamıyorsunuz gari? Yardım mı lazım? Elvan çocuk edemez. Emme beraber işe koşarız mı dediniz? Ana oğul ne oldu da birden size Elvan aşkı doldu ana?
Elvan'ım. Güzel gelinim hiç öyle şey olur mu? Etli tırnak ayrılığı mı? Hem senin bizden başka ailen mi var kızım?
Ben bildim ki belki sizi ailem zannederken benim Allah'tan başka kimsem yokmuş.
Elvan. Kız özürse özür. Kabul. Bak eğer eve dönersen sabaha kadar senden özür dileyeceğim. Söz. Heh. Hadi kız. Etme gülüm. Sensiz olmuyor be.
Sadece kendimize ait bir hayat.
Hadi geç.
Açık sabret. Hemen boynunu atlayacak değil ya.
Sana göre hava hoş ana. Sen ne de olsa Menekşe'nin hakkından gelsin diye getirdin Elvan'ı. Hem bu arada benim de biraz hakkımdan gelecek belli ki.
Onu kız kovarken düşünceydin. Açık şükret. Bir şeyler yoluna giriyor.
Oğlun ne de olsa sana çifter çifter torunlarını veriyor. Sen şükret ana. Ama belki hayatta bir gün bana şükredecek bir sebep verir.
Ben bu çakma gelinin saçını başını yolarım da hala. Sor bebeğe bir şey olursa benden bilirler, ondan elleşmiyorum. Emma az kaldı. Açacağım o bayramlık ağzımı.
Kız senin o bayramlık ağzını.
Elvan abla.
Abam. Ay kız dur dur, sanki on yıllık gurbetten döndüm ha. Bir dur.
Kız döndün mü? Hak etme. Hak etme. Ablam, ablam.
Ee neler oluyor bitiyor anlatın bakayım. Niye yoluyorsunuz benim entrikatimin saçını?
Kan kusturdu bana kan. O cadı anasını odama yerleştirdi. Ben Halis Efe'yle kalıyorum.
Değil mi?
He, azıcık önce de banyo yapacakmış, kokmuş. Kıyafetlerini dolaptan çıkaram diye beni ünledi.
Banyo mu yapıyor?
Tam şu an mı?
He, tam şu an. Neden ki?
Kız Elvan, senin bir göz kalk gidem diyor. Öteki göz otur aşağı diyor. Ne oluyor kız?
Ana kız, yürü.
Kim kapattı sıcak suyu? Ateş attım samana, bak dumana, dumana. Dır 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 dır. Senin zalim anneni ben getirdim imana. Aa, Elticiğim, ben geldim diye başından aşağı soğuk sular mı döküldü? Kımıldan, kımıldan, kımıldanıver. Ah şöyle nazlım da kımıldanıver. Kımıldan, kımıldan, kımıldanıver. Ah helal gözlüm de kımıldanıver.
Yemeğe gelmeyecek mi?
Geleceğim.
Hadi hazır.
Yahya abiyi gördün mü, evde mi?
Evde evde. Nare'nin evini mi soracak? Söylemez kız.
Söyleyecek. Ben de gidip o gavurlara bebeğimi söyleyeceğim.
Şşş, bize bakıyorlar. Gel masaya geçelim, gel.
İyi akşamlar.
Seni de iyi akşamlar kızım, buyur.
Hoş geldin Elvan.
Aa, asıl siz hoş geldiniz Atike teyze. Kısmetse üç gününüz ne zaman doğacak?
Hangi üç günümüz?
Misafirliğin makbulü üç günmüş ya.
Kız, geli gelmezsen bizi kovuyor mu?
Aa, aşk olsun. Gök görmediğimdir emme o kadar da değil. Üç gün doğmadan kovmam. Meraklanma.
Elvan abla. Senin de üç günün doldu diye mi kovdun Nare?
Ben gelmesi için yalvardım Menekşe. Gel bakayım kocanın yanına.
Geleyim kocam. Olan var, olmayan var.
Doğru diyorsun Elvan abla. Olan var.
Olmayan var.
Hoppa. Buyurun patroniçe hanım.
Neredeler ki?
Bilmem.
Allah Allah. Arayalım.
Görümcem, köy kepçem. Buyur.
Yengem neredesiniz ya? Biz geldik kapıda kaldık.
Döndü. E kız ben konaktayım.
Ne? Döndün mü?
He. Konağın gelini geri döndü. Şimdi eltim düşünsün.
Allah be! Tamam hiçbir yere kımıldama yenge. Ben geliyorum. Meleği de getiriyorum.
Kız meleği de mi getiriyorsun? He getir getir. Ben de ona kek yapıveren. Tamam. Hadi kapı yok.
Melek mi geliyor?
He geliyor. Üzüldün mü?
Yerde ararken gökte buldum yalım.
Neyi yerde ararken gökte buldun?
Kek Elvan abla kek. Canım kek istediydi de. Bebeğimin canı yani. Yengesi yapıverecekmiş değil mi oğlum?
Kız bir otu otu. Bebeğin başı döndü.
Zehra Meleği getirsin. Haberi verem, yüzünü görem oturacağım.
Geldi.
Niye kalktın sen? Senin yatman lazım.
Melek yok mu? Onu da getirecektin hani.
Ee, şey...
Allah be! Tamam hiçbir yere kımıldama yenge. Ben geliyorum, Meleği de getiriyorum.
He getir getir. Ben de ona kek yapıveren.
İyi tamam hadi öptüm. Gediz abi sen bizi konağa bırakır mısın? Nare gece bizden alsın Meleği.
Hep beraber bize gidelim. Annemin şoförü seni konağa bıraksın. Melek, sen bu gece bizde kal. Yarın annem bizden alır. Ne dersin? Hı? Atla bakalım arabaya. Nare bebeği öğrensin istemiyor da.
Gediz abilerde kaldı Melek.
Tabii. Anası benim kocamla fingirdesin. Melek başka evlerde kalsın. Pek güzel.
Zehra! Elvan!
Ay! Görümcem.
Gelincim.
Çok özledim kız seni.
Ay ben de şükür kavuşturana. Hoş geldin evine.
Hoş bulduk.
Ben gidiyorum bizim kız. Kırgın değilim sana. Ama üzgün çıkıyorum bu kapıdan. Yalan yok. İnsan güzel şeye çabuk alışır ya. O misal. Alışmışım işte size. Biliyorum sen benden çok şey gördün, çok yer gezdin. Çok şey biliyorsun.
Ben cahil bir kadınım. Yine de bir çift kelam etsem dinler mi? Sevdan yüreğini yakıyor biliyorum emme. Hiç sevda bilmeyenler de var be alacakuş. Ben sevdasız yuvaya razı oldum. Sen yuvasız sevdaya. Kocaman Rabbim tam vermiyor işte. Eksik verip imtihan ediyor bizi yalım. İşine de karışamıyoruz ki gari. Günah. Yuvasız sevdan çok üzdü seni. Kökün de yok. Kızını alıp savruluyorsun rüzgarla. Benimse ne köküm var, ne tomurcuğum. Rüzgardan da korkuyorum. Çakılıyorum sevdasız yuvama. Senden ikimiz çok başkayız emme aynı Allah'ın kuluyuz. Ben inanıyorum ki o kocamanı Rabbim ne eylerse güzel eyler. Bize de eksiğimizi gülüşümüzün ardına gizleyip şükretmek düşer. Sen de hayatın boyunca çok gül, çok şükret. Emi, güldün mü? Hadi gül, gül. Gül de hakkımı helal edem. Sen de et. Ben gülüyorum.
Ne kadar da güzel bir gün. Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Günaydın Gülsiye, sabah köründe kalbimize indirmeye mi geldi?
Ne işim olur benim kalbinizle kız? Konağımızın kraliçesi döndü diye kahve getiriyorum. Yine de yaranamıyorum. Toplan bakayım pergelleri, ben de geleceğim.
Kraliçe dediğin öğlene kadar uyu. Gagalar kahvaltısını etmeden ayağa dikilmez.
Ne yapayım? Uyuyamadım. Halise anam hor hor sabah sabah ettirdi bana.
Oy. Annem çok fena horluyor değil mi? Gülsiyem.
Hı.
E Gülsiyem sana şuraya yere yatak sersek sen de bizde uyusan bundan sonra.
Yok ya. O cadının anası rahat rahat uyusun, benim burada kemiklerim kırılsın. Olmaz.
Bence de bu kızın bir an önce odasına dönmesi şart.
Aynen. Aslında ben bir çare biliyorum emme. Loki.
Loki'yle ne alaka?
Loki Menekşe'nin eski yavuklusuymuş. Aa! Ya. Azdır kapıyı. Kulakları açayım. Gülsiye'yi dinleyem gari. Şimdi ben diyorum ki bu Loki konakta işe girse. Menekşe cadısının açık huzuru kaçsa.
Tamam Menekşe'nin huzurunu kaçıralım. Burası mantıklı. Ama bu planla sen odana nasıl geri kavuşacağım ben orayı çözemedim.
Kızım, Loki Menekşe'ye hala sevdalı.
Ama...
Konakta işe girer miyim dedim, şapkası havaya uçtu. Menekşe cadısını tehdit etmek için elimize koz geçecek işte.
Anam bu kız çakal. Vallahi de billahi de çakal. Cheers gülüm.